Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca A1 sınavı, Aile Birleşimi Sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Bakalım mektubumuza. Siz bir firmada, Almanya'daki bir firmada staj yapıyorsunuz ve yakında Alman arkadaşınız Deniz'i görmek de istiyorsunuz. Ona bir mail yazınız. Neden yazıyorsunuz? Staj ne zaman ve hangi şehirde? Buluşmak. Öncüllerimiz bu. Kelimelere tek tek bakalım. Sie nezaket bildiren siz, machen yapmak, bir staj, bei der da bir firma, bir firmada, in D'de anlamında Almanya'da bir firmada staj yapıyorsunuz. Sie resmiyet bildiren siz, wollen istemek, bald yakında kısa süre içerisinde sizin, Ihren, Deutschen Alman, Freund arkadaş, erkek arkadaş, kız arkadaş olsaydı burada in olurdu. Freundin buradaki n ve şuradaki n de olmazdı ayrıca. Deniz isim, auch der da sehen görmek. Schreiben yazmak, sie resmiyet bildiren siz, ihm ona, erkeklerde ona bir e-mail. Ona bir mail yazınız. Neden? Staj ne zaman ve hangi şehirde, in D'de anlamında treffen'da buluşmak. Sevgili Deniz diyeceğiz. Biz şöyle başlayacağız. Almanya'da bir firmada ben staj yapıyorum. Yakında seni de görmek istiyorum. Bu yüzden yazıyorum sana. Şu şehirde şu kadar süredir staj yapıyorum. Ne zaman buluşabiliriz? Yazmamız gereken bu. Bakalım şimdi arkadaşımız erkek olduğu için lieber dedik. Kız olsaydı liebe derdik. Şuradaki R olmazdı. Virgülü unutmadık ve ilk cümlemizi küçük harfle başladık. Şuraya kadar arkadaşlar şöyle zehen'e kadar aldım. Şuraya kopyala yapıştır yaptım. Sie'yi ich. Machen'ı ich'e göre çekimledim. Ben yapıyorum bir staj Almanya'daki bir firmada. Sie'yi ich yaptım. Wollen'ı ich'e göre çekimlediğimde will. Sizin Alman arkadaşınız Deniz. Bunu aldım seni. Bakın şöyle oldu. Hepsinin yerini ne tuttu burada? Zorlandığınız kısım zaten şurası olur burada. Şuralar hani tamam kolay oluyor. Şurada hani zorlanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Seni de görmek isterim. Bu yüzden yazıyorum ben sana.
Ben yapıyorum. 3 aydır. Für kelime anlamı için demektir. Süre belirtirken 2 gündür, 5 gündür, 3 aydır, 1 yıldır, dır, dir anlamını Almanca'da für ile veriyoruz arkadaşlar. Bir staj yapıyorum in Köln. Bir şehir yazdık. Almanya'da herhangi bir şehir yazabilirsiniz burada. Burayı da 3 aydır dedim ama şurayı değiştirebilir. 1 yıldır, 6 aydır, 5 aydır şeklinde yapabilirsiniz. Ne zaman buluşabiliriz? Wann können wir uns treffen demişim. Ne zaman, ebilmek, biz, buluşmak. Buradaki uns bizi bize anlamında değil, sich treffen'ın wir'ye göre çekimidir arkadaşlar. Bir cevap rica ediyorum. Çok selamlar dedik ve isim yazdık. Bu kadar. Bir mektubumuz daha var. Şöyle diğer sayfaya geçeyim. Bir yemek kursu yapıyoruz. Yapmak istiyoruz daha doğrusu. Besuchen ziyaret etmek. Kursa gitmek anlamında kullanılır arkadaşlar. Ich besuche einen Deutschkurs. Almanca kursuna gidiyorum şeklinde tercüme edebiliriz. Besuchen'ın kelime anlamı ziyaret etmektir. Kursa gitmek derken besuchen fiilini kullanabiliriz. Bir mail yazınız demiş kursa. Kochporti dediği kursun ismi arkadaşlar. Tırnak içinde olan kısım özel isim. Bayan Berga'ya yazınız demiş. Schreiben an ile birlikte kullanılır. Birine bir yere yazmak an olmadan da kullanılıyor. Yukarıdaki mektupta an yoktu. Schreiben Sie an olmazsa direkt datif halde ona, ama eğer an varsa akuzatif halde. Sie resmiyet bildiren siz, möchten istemek, bir Almanca kursu ziyaret etmek. Yazmak siz bir e-mail kursa Bayan Berga. Kochporti kursundaki Bayan Berga'ya yazınız. Neden yazıyorsunuz? Sorunuz saati ve fiyat. Ben bir yemek kursu yapmak istiyorum. Bu yüzden yazıyorum size. Kurs ne zaman başlıyor? Kurs saat kaçta başlıyor? Ya da bana saat hakkında bilgi verebilir misiniz? Kursun fiyatı ne kadar? Bakalım hemen. Resmi yazıyoruz bunu. Eğer mektubumuza Frau veya Herr varsa resmi yazıyorduk arkadaşlar. Sehr geehrte Frau Berger dedim. Virgül unutmadım. İlk satıra geçince şuraya kadar olan cümleyi aldım arkadaşlar. Şöyle Ich möchten'daki de ne gitti? Ben istiyorum bir yemek kursu ziyaret etmek. Yani yemek kursuna gitmek istiyorum. Deshalb schreibe ich Ihnen. Bu yüzden size yazıyorum. Okey. Neden yazıyorum? Bunu oluşturdum. Şimdi saatle ilgili sorumuzu soralım. Um wie viel Uhr? Saat kaçta demek arkadaşlar bu. Ist der Kurs. Hatta Kochkurs diyelim. Yemek kursu saat kaçta diyebilirim. Alternatif. Wann ist der Kochkurs'ta diyebilirim. Yemek kursu saat kaçta? Yemek kursu ne zaman? Ya da können Sie mir bitte Information über den, pardon, über die Uhrzeit geben. Bir konu hakkında bilgi isteme cümlemiz vardı. Können Sie mir bitte Information über nokta nokta geben. Lütfen bana saat hakkında bilgi verebilir misiniz? Şöyle diyebiliriz. Wann beginnt der Kochkurs? Kurs ne zaman başlıyor? Yemek kursu ne zaman başlıyor? Bunlardan birini seçebilirsiniz saatle ilgili. Bazı kurs mektuplarında çünkü buraya şöyle de diyebilir. Wann diyebilir arkadaşlar. Fark etmez. Fragen Sie Uhrzeit de dese, wann da dese bu yazmış olduğum cümlelerden birini seçebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Fiyatla ilgili arkadaşlar. Fiyat sorma kalıbımız neydi? Wie viel kostet der Kochkurs? Ya da was kostet der Kochkurs? Eğer yukarıda wann beginnt der Kurs yazdıysanız aşağı kısma da yani Preis kısmına da können Sie mir bitte Information über den Preis geben diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Bir cevap rica ediyorum. Ich bitte um eine Antwort. Bir cevap rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler. Bunu isterseniz ekleyebilirsiniz. Voraus.
Şimdiden teşekkür ederim. Saygılarımla. İsim, soy isim. Okey. Bu videoda da iki tane mektuba yer verdik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlara arkadaşlar eksik kaldığımız yer varsa yazmayı unutmayınız. Şöyle son bir kontrolümü de yapayım. Evet. Eksik kaldığımız kısım varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sınava hazırlanan tanıdığınız arkadaşınız varsa videoyu onunla da paylaşın. PDF olarak da Telegram kanalıma paylaşacağım bunu. Telegram'dan PDF olarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanal linkimi açıklamaya bırakıyorum. Instagram'dan takip etmek isteyenler için Instagram hesabım almanca.ailebirlesimi, açıklama kısmına Instagram hesabımda yazacağım. Telegram kanal linkini de bırakacağım arkadaşlar. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.